Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я,
Obsesif kompulsif bozukluk, takıntı veya vesvese ciddi bir bozukluktur. Psikiyatrinin kanseridir. Psikiyatristler bunu tedavi edemiyor. Tek çözüm psiko eğitim veren psikologlar veya sosyal yardım veya danışmanlık. Yıllarca ilaç alıyorlar, iyileşmiyorlar. Çünkü O K B'nin, vesvesenin veya takıntının ilaçla uzaktan yakından alakası yok. Boşuna antidepresan ilaçları, pahalı psikiyatrik ilaçları almayın. Eğer aklınıza kötü düşünceler, tekrarlanan düşünceler geliyorsa bu sizin yaşam kalitenizi düşürür. Ciddi bir bozukluktur, başta dediğim gibi. Öldürmez, süründürür. Burada psikiyatristler kendilerine pay çıkarıyorlar. Bu sosyal sorunu, kişilere ait bir kişilik sorununu psiko eğitimle, terapiyle, danışmanlıkla iyileşebilecek bir sorunu ilaca boğarak insanların yıllarını çalıyorlar. Umutlarını çalıyorlar. Ancak yıllar geçse de O K B hastaları, vesvese hastaları, yani bozukluğa sahip olan kişiler iyileşmiyor. Çünkü sorunun kökü başka. Sorunun kökü geçmişteki bir utanç, bir adaletsizlik, bir aşağılanma, bir istismar veya bir suç.
конечно, думать мог, я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок, когда на трубочку глядел, на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому Отдала.
Psikiyatristlerin tedavi ettikleri bir tek O K B hastası göstersinler. Tedavi edemiyorlar. Dönüp dönüp geliyorlar. Verdikleri ilaçla O K B bozukluk yaşayan kişilerin yaşam kalitesini daha da düşürüyorlar. Sorunun çözümü eğitimse, ilaçlar değilse önce ilaçları bırakmalıyız. Usulüne uygun teker teker dozlarını düşüre düşüre kapsülü hapa veya şuruba çe-, çevirerek hekim kontrolünde. Bunu bıraktıktan sonra O K B, takıntı, vesvese birden fırlar. Çünkü ilaçlar tedavi etmiyor. Sadece maskeliyor, bastırıyor. Bakınız on beş yıl, yirmi yıl ilaç alıp mutlu mesut yaşıyor. Ancak otuz kilo, kırk kilo birden alıyor. İlaçları bıraktığı anda eski sorunlar baş gösteriyor. Sinirlilik, eli yıkama, işte kafaya gelen saçma sapan düşünceler, kapının kilidini otuz kez kontrol etme, on saat banyoda yıkanma, üç saat elini yıkama, bunun gibi yaşam kalitesini düşüren ağır sorunlar, e, tekrar ediyor ilacı bırakınca. Hani ilaç tedavi ediyordu? Tek yaptığı maskeleme. O ilacı içeceğime bira içer kafa bulurum daha iyi.
Но я не думал ни о чем, но я не думал ни о чем. Я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Трубочку курил с турецким горьким табачком.
O K B'lilerin takıntı veya vesvese sorunu yaşayan insanların tedavi olmamasının, olamamasının bir numaralı nedeni psikiyatristlerin ilaç sevdası. Çünkü karşısına oturup yarım saat konuşsa birçok şeyi çözecek. Bunlar direkt beş dakika yüzüne bakıp, eski reçetelerine bakıp hemen yolluyor odasından. Oturup konuşmuyor. Bakınız, vesvesenin, O K B'nin kökü geçmişteki e, üstü bastırılmış sorunlar veya bir suç. Bunları açıp bilince getirtip e, beyni eğitmek gerek. Olaylara karşı beyni eğitmek gerek. Örnek vereyim. Kendine zarar verme davranışı, saç yolma. Bunu konuştuk daha önce. Videomuz var. E, hepsinin ortak özelliği kendini ceza verme.
E, çünkü vicdan insanın içindeki tanrıdır yani. Kimse ceza vermiyor, kendi kendine ceza veriyor. Örnek vereyim. E, genelde kadınlarda olur bu. Bir taciz olayı oluyor. Kısmen tacize izin veriyor. Çünkü yaşı küçük, anlamıyor. Aklı başına gelince ben ne yaptım diyor. Başlıyor saçını başını yolmaya veya bilinçsiz olarak yoluyor. Çünkü vicdanı öyle emrediyor. Bunu nasıl tedavi edilebilir? Oturup karşısına konuşup, olayları ortaya çıkartıp beyni buna göre eğitmek gerek. Veya geçmişteki bir utanç, bir adaletsizlik, bir korku, bunlar e, ve birden fazla bu şekilde olaylar katmanlaşıyor. E, ve karşımıza O K B olarak, takıntı olarak geliyor.
Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб усмирить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду. Печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду. Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям
Örnek vereyim. Bataklıktan bir koku geliyor. Biz o kokuyu hissediyoruz, pis kokuyu. Ancak nedenini bilmiyoruz. Halbuki e, neden bataklığın derinliklerinde? Kokuyu nasıl yok ederiz? Bataklığı kurutarak veya bataklığın içindeki e, koku yayan e, maddeleri temizleyerek. Aynı şekilde O K B sorunu yaşayan bir insanın e, geçmiş travmalarını, utançlarını, adaletsizliklerini, uğradığı adaletsizlikleri ortaya çıkartıp psiko eğitimle, psikoterapiyle, danışmanlıkla, işte iş uğraş terapisiyle eğiterek yok etmek gerekir. Tek yöntem bu. İlaç, elektroşok, T M S, T M U değil.
полечу на вороном своем коне. Но ведь нас